Selam arkadaşlar. Bugün birlikte ofis vlogu yapalım istedim. Ofise geldim. İlk ben gelmişim. Açtım kapıyı. Hemen masama geçiyorum. Daha sonra çantamı, suyumu vesaire bırakıyorum. Çantamdan gerekli olan eşyalarımı çıkartıp hemen oturuyorum. Şöyle bir önce maillerime bakıyorum. Daha sonra şöyle bir dizaynlarıma bakıyorum. Hemen bir kahve yapalım dedim. Kahvemizi yapalım. Güzelce ayılalım. Daha sonra masamın arkasında sample door'lar vardı yeni gelmiş. Onları açıyorum. Aslında yeni gelmemişler. Daha öncekileri başka birisi aldığı için biz yeni sipariş vermek zorunda kaldık. Neyse, kahvem olmuş. Kahvemi alıp masama hemen geri geçiyorum ve çalışmaya devam ediyorum. Öğle yemeği saati geldi. Öğle yemeğimizi yiyelim. Daha sonra çalışmaya tabii ki de devam ediyoruz. Ve gün bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.